İyi günler değerli öğrenciler ve sevgili veliler. Ben psikolojik danışman Halil İbrahim İşbilici. Bugün sizlere etkili üniversite tercih listesi nasıl yapılır? Bunun hakkında birkaç önemli açıklamada bulunacağım. YKS sonuçları açıklandıktan sonra öğrenciler kurumların tercih çadırlarını, üniversitelerin tercih rehber uzmanlarını ve okulların rehberlik uzmanlarını ziyaret etmeye başladılar. Öğrencilerimizin etkili bir tercih yapabilmesi için öncelikle en az 30 bin basamak üstten tercih yapmalarını biz tavsiye ediyoruz. Özellikle 0 ve 80 bin puan arasındaki öğrenciler 30 bin basamak yukarıdan tercih yapabilir. Fakat eğer ki 200 bin ve 300 bin arasındaysanız en az 100 bin basamak yukarıdan tercih yapın. 300 ile 5000 basamak arasındaysanız 150 bin basamak yukarıdan başlayın ve 500 bin ile 1 milyon arasındaysanız en az 200 bin basamak yukarıdan tercih yapmaya başlayın. Yani puanınızın üstünden tercih yapmanız gerekiyor. Çünkü bu yıl özellikle sayısal alandaki sorular çok zor olduğu için özellikle bu alanda bir puan düşmesi bekliyoruz. Çünkü bu yıl yani 2021 YKS sınavı özellikle fen bilimleri ve matematik soruları gerçekten zordu. Bir önceki sınavda 20-25 net yapabilen sayısal öğrencileri bile maalesef 2021 YKS sonuçlarını ellerine aldıklarına büyük bir hayal kırıklığına uğradılar. Bu 20 net yapan öğrencilerin çoğu 8 ve 7 nette kaldı. Bundan dolayı da puanlarda bazı üniversite puanlarda daha doğrusu düşme bekliyoruz. Fakat gerçekçi olmak gerekirse popüler bölümlerde yani 0 ile 80 bin arası alan yerlerde çok büyük düşmeler beklemiyoruz. Fakat bazı bölümlerde düşme olacaktır. Örneğin yıllar önce öğretmenlikler Fen Edebiyat fakültelerinde kaldırıldığı zaman, öğretmenlik hakkı verilmediği zaman çok müthiş bir puan düşmesi olmuştu. 400 puanlık yerler 300 puana düşmüştü. Fakat bazı öğrenciler sadece orayı kazanma şansları olduğu için o fen edebiyatları yazdılar. Bir yıl sonra durum değişti. Tekrar bakanlık bu öğrencilere öğretmenlik formasyon hakkı verince tekrar o fen edebiyat öğretmenlikler 400 puan üzerine çıkmıştı. Bu tür çok ilginç değişimler olabiliyor. Önemli olan bu değişimleri yakalayabilmek. Bunun için de arkadaşlar sadece yok